2013 yılından itibaren çatışmasızlık kararı alındığı günden bu yana aslında çok temel bazı talepler vardı. Bu sürecin başarıya ulaşması bakımından çok hayati taleplerdi bunlar. Ve bu talepler içerisinde 2-3 talep özellikle ön plana çıkıyordu. Baraj ve HES yapımlarının durdurulması, bunlar çünkü askeri amaçlarla yapılan HES'lerdi. İkincisi karakolların, kalekolların yapımının durdurulması. Üçüncüsü de koruculuğun lağvedilmesi. Bu üç talebin de yanıtını, karşılığını alamadık bu süre içerisinde. Ve geride bıraktığımız dönemde aslında özellikle de koruculuğun yeniden tahkim edildiğine tanık olduk. Özellikle son dönemde bizim aldığımız oldukça tehlikeli duyumlar vardı. Mardin'de yaşanan katliam da aslında bizim kaygılarımızın ve tehlike işaret ettiğimiz tehlikenin ne kadar gerçek olduğunu gösterdi. Yeni korucu alımları yapıldı biliyorsunuz. Bu yeni korucu alımlarıyla beraber aslında AKP hükümeti kendi militarist askeri yapısını kendisine göre yeniden oluşturdu ve bu korucu alımlarında bizim yine önümüze gelen şöyle bir bilgi var. Özellikle geride bıraktığımız dönemde kirli savaş süreçlerinde yer almış bazı kadroların korucu kadrosunda tahkim edildiği, yerleştirildiği yönünde duyum aldık. Aslında özel savaş aygıtlarının ve özel savaş birimlerinin koruculuk kurumu adı altında legalize edilmesi politikasıyla karşı karşıya kaldık. Katliamcı, kıyıcı ve aynı zamanda çok ciddi anlamda kirli işlere de bulaşmış güçlerin yeniden korucu alımı adı altında konumlandırılması ve istihdam edilmesi süreci yaşandı. Ve biz bu sürecin çok tehlikeli sonuçlara yol açacağını işaret ettik. Bu son dönemde oluşturulan çatışmasızlık, eylemsizlik hattının kırılmasını hedefleyen bir politika olduğunu ifade ettik. Son yaşanan gelişme ve gelişmelerde aslında bizim kaygılarımızın ve vurguladığımız tehlikenin ne kadar gerçek olduğunu gösterdi. Bugün karşımıza yeni bir saldırıyla çıkmış oldular. Biliyorsunuz bu son saldırı aynı zamanda yaşadığımız seçim sürecinden de bağımsız değil. Seçimlere 1,5 ay kala siyasi iktidar gerilim politikasını, savaş ve çatışma dilini ve politikasını tırmandırdı. Ağrı, Diyadin gelişmesi hala aydınlatılabilmiş değil. Biz hükümetin aydınlatmadığı, valiliğin aydınlatmadığı gerçeği açığa çıkardık ve bütün kamuoyuyla paylaştık. Orada çok net valinin ve kaymakamın kolluk güçlerinin aynı zamanda hükümet talimatıyla giriştiği bir provokasyon vardı. Onun arkasından çeşitli yerlerde, özellikle batı illerinde parti binalarımıza dönük çeşitli saldırılar ve linç girişimleri düzenlendi. Antalya Serik ilçesi, bugün sabaha karşı biliyorsunuz Rize'de parti binamıza bir saldırı düzenlendi. Parti binamız yakıldı.
O kadar tehlikeli bir saldırı atlatıldı ki aslında Rize'deki, Fındıklı'daki parti binamız sabaha karşı yanıcı bir cisimle ateşe verildi ve bütün binada yaşayan insanların ölümü pahasına yapıldı bu saldırı. Binada bulunanların son anda müdahale edilmesiyle yangın söndürüldü ve o şekilde can kaybı bizim çabalarımızla engellenmiş oldu. Yine Merter'de seçim büromuza bir saldırı düzenlendi. Bölge illerinde de aynı zamanda bu saldırıların değişik düzeyde karşımıza çıktığını, çıkarıldığını gördük. Bugün Yüksekova'dayız, Gever'deyiz biliyorsunuz. Gever'de 3 günden beri provokasyon düğmesine basılmış durumda ve 3 günden bu yana kaymakamlık marifetiyle, kaymakamlığın denetiminde, buradaki kolluk güçlerinin, askeri güçlerin denetiminde mahallelere operasyon yapılıyor. Gözaltı ve tutuklama operasyonları gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda çeşitli yalan senaryolar uydurularak burada karanlık bir tablo, karanlık bir tezgah oluşturulmaya çalışılıyor. Buna bağlı olarak HDP ilçe başkanımız kaymakam tarafından hedef gösterildi ve saldırı altında. Bu HDP ilçe başkanımız da aynı zamanda saldırı altında. Mahalledeki halkımızın hiçbir güvenliği yok. Ve aynı zamanda bölgede askeri operasyonlarda hız kesmeden devam ediyor. Gerilla eylemsizlik kararına bağlı kalmasına rağmen, tek bir kurşun sıkmamasına ve herhangi bir eylem geliştirmemesine rağmen hükümet cephesinden askeri operasyonlar, askeri müdahaleler hız kesmeden devam ediyor. Mardin'de yaşanan gelişmede korucuların bir provokasyon gücü olarak karşımıza çıkarıldığına işarettir. Biz böyle bir gelişmeyle karşı karşıya kalabileceğimizi biliyorduk ve defalarca uyardık. Yeni korucu kadro alımları durdurulmalı. Yapılması gereken bir şey varsa o da koruculuk kurumunun kaldırılmasıdır dedik. Ama buna rağmen hükümet korucu alımlarını ısrarla sürdürdü ve koruculuk kurumu içerisinde çatısı altında kıyıcı, katliamcı güçleri, kadroları tahkim etti, istihdam etti. Şimdi bu suçun altından siyasi iktidarın kalkması çok zor. Geride bıraktığımız yıllarda biliyorsunuz burada bölgede çeşitli özel savaş, kirli savaş yöntemleri denendi. Faili meçhuller, yargısız infazlar, kayıplar, gözaltılar, işkenceler, kitle katliamları gibi yöntemler çok denendi. Ama bu yöntemlerin böyle kıyıcı bir siyasi saldırı mekanizmasının devrede olmasına rağmen halkın iradesini aşamadı bu.
Ve bugün bölge halkının iradesi de, bütün Türkiye halklarının iradesi de HDP ile birleşmiş ve savaş çizgisini, siyasi iktidarın dayattığı bu imha çizgisini, inkar çizgisini kesin bir biçimde aşmıştır. Bunun karşısında çok büyük bir tahammülsüzlük yaşıyorlar ve bu tip provokasyonlara, savaşa, silaha, çatışmaya sarılarak kendi iktidarlarını güvence altına alacaklarını sanıyorlar. Biz tabii ki oldukça üzgünüz bu yaşanan saldırı ve yaşadığımız bu son bir hafta içerisinde yaşadığımız kayıplardan dolayı üzgünüz. Bütün halkımıza ben bugün bir kere daha başsağlığı diliyorum. Ama bu katliamcı çizgi başarıya ulaşamayacak. Onu da çok iyi biliyoruz ve yeniden ifade ediyoruz. Seçim bildirgemizde aslında bizim ifade ettiğimiz yeni yaşamın ve bizlerin değiştirme gücünün ne olduğunu ifade edeceğiz. Bütün kamuoyuyla paylaşacağız. Türkiye'de bu zamana kadar çözülmemiş bütün sorunların çözümüne dair kapsamlı bir iddia ortaya koyacağız. 21'inde açıklayacağımız seçim bildirgemizle birlikte. Biliyorsunuz çeşitli siyasi partiler başta AKP hükümeti olmak üzere bildirgelerini kamuoyuyla paylaştılar. Ben özellikle AKP hükümetinin seçim beyannamesine işaret etmek istiyorum. 200 sayfalık bir seçim beyannamesi açıkladılar ama yeni hiçbir şey yok. 200 sayfa boyunca döndürüp dolaştırıp ekonomik anlamda da siyasi anlamda da çözümsüzlük ve krizi sürdüreceklerini ifade etmiş oldular. Bu 200 sayfalık seçim beyannamesinden aslında bir çözüm çıkmayacak. Bir umut çıkmayacak. 200 sayfalık seçim beyannamesinin 200 sayfası boyunca dönüp dolaşıp başkanlık sisteminin ilan edilmesinden ve başkanlık sisteminin kurulmasından bahsediyorlar. Bütün seçim beyannameleri de, bütün seçim kampanyaları da başkanlık seçimine endekslenmiş durumda. Ama Türkiye 2015'te başkan seçmeyecek. Türkiye 2015'te halk vekillerini seçecek. Halkın gerçek vekilleri seçilecek ve biz parlamenter demokrasi bakımından 2015 seçimlerinden sonra yeni ve daha güçlü bir sayfanın açılacağını umut ediyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Aslında siyasi iktidar da bunun farkında. Çürümekte olan parlamenter sistemi yenileyecek gücün HDP ve HDP'nin vekil adayları olduğunu çok iyi gördü ve bugün bunun önüne geçebilmek ve başkanlık sisteminin başarısını sağlayabilmek için partimize dönük çeşitli siyasi saldırılar ve ön kesme hamleleriyle de bu gidişatın yönünü değiştirmek istiyor. Ben o nedenle 21 Nisan'da hazırlayacağımız, açıklayacağımız seçim beyannamesinde esas olarak parlamenter demokrasinin, temsili demokrasinin ne olduğuna ve ne olması gerektiğine bütün Türkiye toplumunun gözünde, nezdinde işaret edeceğimizi ifade etmek istiyorum. 21 Nisan'da gerçek bir temsili demokrasi, katılımcı bir siyasi demokrasinin programını ortaya koyacağız. Bizlerin siyasete doğrudan katıldığı, halklarımızın tabandan siyasete doğrudan katıldığı, farklılıkların birliğini ve gücünü resmettiğimiz bir seçim bildirgesi olacak. Bizim seçim bildirgemiz aynı zamanda hayal ettiğimiz, murad ettiğimiz Türkiye'nin de küçük bir özeti ve resmi olacak. Bu Türkiye'de farklılıklar, çoğulluklar ve bütün farklılıkların birleşik gücü bizlerin gücü olacak. Barış, eşitlik, özgürlük, kadın sorununun çözümü, Alevi sorununun çözümü, Kürt sorununun çözümü, ezilen inançların eşit yurttaşlık taleplerinin karşılanması gibi çok temel taleplere yanıt vereceğiz açıkladığımız bildirgeyle. Bir icra programı olarak aynı zamanda bunu kamuoyuyla paylaşacağız. Doğanın tahrip edilmesine karşı, halklarımızın kültürel yaşamının yozlaştırılmasına ve tahrip edilmesine karşı, gençlerin geleceksizleştirilmesine karşı, köylülerin, esnafın ve emeğiyle geçinen bütün kesimlerin emeklerinin karşılığını bulabileceği bir siyasi ve ekonomik sistemi inşa edebilmek için biz seçim bildirgemizde projemizi bütün Türkiye toplumuyla paylaşacağız. Seçim bildirgemiz sadece bir siyasi program olmayacak, aynı zamanda kapsamlı bir ekonomik çözüm programı olacak. Seçim bildirgemiz Türkiye'deki iki temel sorunun çözümüne odaklandı. Bir, siyasi krizin çözümüne, iki, ekonomik krizin çözümüne odaklandı. Eğer biz irade ortaya koymazsak AKP hükümeti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan 2015 seçimlerinden sonra Türkiye'yi hem bir siyasi krize hem de büyük bir ekonomik krize doğru sürüklüyor. Bu iki krizin de çözülebilmesi için seçim bildirgemizde kapsamlı projeler ortaya koyduk. Bir icra programı aynı zamanda ortaya koyduk. Bu sözümüzü halklarımızın gücüyle birleştireceğiz inşallah ve 2015 seçimlerinden sonra Halkların Demokratik Partisi'nin seçim bildirgesi Türkiye'nin yeni inşa programı olacak. Kobani ve Kobani'den bugün bölgeye gelen halkımızın sahiplenilmesi bakımından dün nerede duruyorsak bugün de aynı yerde duruyoruz. Ben her şeyden önce bunu ifade etmek istiyorum. O halk bize emanet. Her şeyden önce. Dün de Devlet yoktu, hükümet yoktu. Kobani'den gelen halkımızın bütün yaşamsal ihtiyaçlarının karşılanması için çok büyük bir insanlık seferberliği başlattık biz. DBP, HDP, DTK, HDK ve bütün kurumlarımız olarak ve bütün Türkiye halkları olarak büyük bir insanlık seferberliği başlatıldı. Ve biz çok şükür siyasi iktidarın sadakasına muhtaç etmedik gelen halkımızı. Onlara sunabileceğimiz en iyi olanaklar nelerse en iyisini, daha da iyisini sağlamaya çalışarak bütün kaynaklarımızı, olanaklarımızı oraya akıttık. Biliyorsunuz biz parti olarak arkasında hazine yardımı olan, desteği olan bir parti değiliz. Ayakkabı kutularımız yok, para sayma makinalarımız yok. Ama gerçekten dayanışma gücümüz çok yüksek. Biz bir dayanışma hareketiyiz aynı zamanda. Bir gücümüzü de oradan alıyoruz, servetimizi de oradan alıyoruz. Bu servet de zaten halkın serveti, hepimizin, bizlerin serveti. Asla partinin tek başına merkezinin kaynağı olmadı. Bu kaynakları hep sınırsız bir şekilde paylaştık. Ve Şengal'den gelen sürgün halkımızın sahiplenilmesi konusunda da, Kobani'den son dönemde gelen halkımızın sahiplenilmesi konusunda da bütün kaynaklarımızı seferber ettik. Biliyorsunuz belediyelerimiz çok ciddi olanaksızlıklarla karşı karşıya olmasına rağmen hem hizmet verdiği şehrin ihtiyaçlarını karşılaması gerekiyor ama aynı zamanda çok büyük bir insanlık göreviyle karşı karşıya kaldı. Ve belediyelerimiz bütün olanaklarını halkıyla da birleşerek zorlayıp Kobani'den gelen halkımızın ihtiyaçlarını karşılamak için görevini yerine getirdi. Hala da belediyelerimizin birinci derecede görev ve sorumlulukları arasında bulunuyor. Kobani'deki bugün hala bölgemizde bulunan halkın ihtiyaçlarının karşılanması konusu. Ama biz sadece bir dayanışma ve yardım seferberliği olarak görmüyoruz bu süreci. Biz aynı zamanda Kobani'nin inşa edilmesinin hayati olduğunu düşünüyoruz. Kobani inşa süreci başladı bir süre önce. Enkaz kaldırma, şehrin yaralarını sarma ve çetelerden şehrin etrafını temizleme operasyonları hala devam ediyor. Bir taraftan halk savaşçıları IŞİD çetelerini Kobani ve Rojava kantonlarından tamamıyla uzaklaştırmaya ve temizlemeye dönük operasyonlarını, harekatı sürdürüyorlar. Kayıplarımız olmasına rağmen çok başarılı hamleler gerçekleştiriliyor. Diğer taraftan da şehrin yeniden imarı için, yaralarımızı sarmak için yeni bir çalışmaya başladık. Biz aynı zamanda bölgede de, kuzeyde de, Türkiye ve kuzey eksenli bir yeniden inşa konferansı düzenleme kararı aldık. Ve biz seçim kampanyası devam ederken aynı zamanda bu konferansın hazırlıklarını da yapacağız. Seçimlerden önce konferansı gerçekleştirmek istemiyoruz. Daha ciddi bir odaklanma sağlayabilmek için o nedenle Haziran ayında gerçekleştirilecek yeniden inşa konferansımız.
O konferansta Kobani'nin teknik olarak, lojistik olarak, mali olarak, sosyal olarak, siyasal olarak, ekonomik ve imar bakımından yeniden inşası için ne gerekiyorsa bütün ayrıntılarıyla uzmanların katılımı vesilesiyle tartışması yapılacak ve oradan aldığımız kararlar doğrudan bizim icramızın da temeli olacak. O aldığımız kararlar doğrultusunda yeniden inşa çalışmalarımızı da ciddi bir biçimde başlatmış olacağız. Seçim kampanyası döneminde de Kobani bizim hala gündemimizde ve yeniden inşayı, Türkiye'yi yeniden inşa etmeye yöneldiğimiz günlerde yapacağız. Bu da güzel bir tarihsel paralelliktir. Bizden çaldıklarını geri alacağız. Şimdi ama bunlar gasp ettiklerinin üstüne oturmaya o kadar alışmışlar ki ondan sonra feveran ediyorlar. Yalan, saçma sapan laflar ediyorlar bunun arkasından da. Çalmayı, oy çalmayı da, para çalmayı da en iyi Bülent Arınç ve Bülent Arınç'ın partisi bilir. Bizim görevimiz çalınanı almaktır. Hırsızın elindekini almaktır. Bizim görevimiz bu. Demokratik geri alma hakkını biz kullanıyoruz ve halkımız kendisinden çalınanı alabildiğini çok iyi görecek bu süre içerisinde. Çalınan parayı da, çalınan siyasi iradesini de demokratik mücadelesiyle ve demokratik iradesiyle geri alacak. Biz hak edene hak ettiğini teslim edeceğiz inşallah. Onlar da bağırıp çağırıp saçmaladıklarıyla kalacaklar. Ben de farklı bir şey söylemeyeceğim. Önceden beri bizim hedefimiz, bütün planlarımız ve çalışmamız %15'e endekslidir. Bizim hedefimiz %15. %15'in üstünde de olursa da itiraz etmeyiz tabii. <laughs> Barajı geçemezsek bize bir şey olmaz yani. Ama barajı geçememe ihtimali.
Ne yaparsınız ya? Siyaseti nerede devam edersiniz?
Ya şimdi artık bu sorular bizim bakımımızdan aşılmış sorulardır.
Yani yine de soralım yani.
Aşılmış sorulardır bizim bakımımızdan. Yani herkes bizim barajı aştığımızı görüp bu kadar bütün siyasi planlarını bizim barajı aşmamıza göre yaparken bizim barajı aşıp aşamamak diye bir tereddütümüz bile olmaz. Bakın biz bu soruya benim cevap vermeme bile gerek yok. Gidin Tayyip Erdoğan'a sorun. Tayyip Erdoğan Halkların Demokratik Partisi'nin barajı aştığını söyleyecek size. Bülent Arınç zaten barajı aştığımızı söyledi. O önceden itiraf etti. Gidin AKP'ye sorun, AKP bizim barajı aştığımızı biliyor. Onlar söylüyor. Yani biz artık bu sorunun cevabını çoktan aştık. Şu an barajı aşmış bir HDP'yi barajın altına çekmeye çalışan demokrasi düşmanları var.